Son elli yıldır dünyaya yön veren şeyin adı petroldü. Fakat bu günümüzde değişmiş halde. Artık dünyaya yön veren şeyin adı data, yani veri. Günümüzde teknolojik aletlerin hayatımızı tamamen ele geçirmesiyle birlikte inanılmaz bir veri birikimi, inanılmaz bir veri akışı var. Ve bu veriyi elinde toplayan güçler artık dünyaya yön veriyorlar. Bunların başında çok büyük teknoloji firmaları, bunların başında devlet şirketleri, bunların başında hükümetler var. Bir projeniz varsa ve dünyaya, ülkenize, insanlara hizmet sunmak istiyorsanız artık veriyi nasıl işleyeceğinizi bilmeniz gerekiyor. İşte bu durum dünyada yeni bir mesleğin, yeni bir meslek kolunun giderek popülerleşmesine, giderek bulunamaz hale gelmesine neden oluyor. Data Science'dan, veri biliminden bahsediyorum. Amerika, İngiltere, Japonya, Almanya gibi büyük ve gelişmiş ülkeler veri bilimi uzmanlarını ülkelerine çekebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu yüzden teknoloji konusunda, yazılım konusunda, veri bilimi konusunda kendini geliştirmiş gençleri ülkelerine çekmek için her türlü vize kolaylığını aktif etmiş durumdalar. Türkiye'de de Turkcell gibi, Vestel gibi büyük savunma şirketleri, Baykar gibi şirketler veri uzmanı personeline ihtiyaç duyuyorlar. İşte KodLoca olarak veri uzmanlığını, veri bilimini size öğretecek profesyonel eğitmenlerimiz de dünya standartlarında sizi yetkin bir hale getirecek bir eğitim hazırladık. Bu eğitimin içerisinde sıfırdan Linux kullanmayı, Linux'tan sonra Hadoop öğrenimini, MapReduce ve H D F S gibi tool'ları öğrenmiş olacaksınız. sekiz hafta olarak planladığımız eğitimi bitirdiğinizde dünyanın her yerinde bu alanda açığı olan şirketlere hizmet verebileceksiniz. Arkadaşlar, KodLoca sizi dünya standartlarında teknoloji trendlerine en yakın ve en büyük potansiyeli olan meslek gruplarına hazırlamaya devam ediyor. Vizyonumuz sizi geleceğe hazırlamak. Şu anda içinde bulunduğumuz bu yeni teknoloji çağında geri kalmadan çağa ayak uydurabilecek bir eğitimle yetiştirebilmek ve daha sonradan vereceğimiz danışmanlık hizmetleriyle yedi yirmi dört sizinle iletişimde olacak Telegram grubumuz ve online sınıflarımızla eğitimi kusursuz bir şekilde almanızı sağlamak. İşte o yüzden Kodloca'nın veri bilimi eğitimini alma konusunda bir düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gelecek biziz, gelecek biziz, gelecek biziz, gelecek biziz, gelecek biziz, gelecek.